Adam var benim burada. Ben biraz uzağım sana.
Geliyorum abi.
Sana geleceğim. Ben sana orada kal. Silah buldum. Dondu oyun. Allah kahretsin. Sen misin?
Yok değilim abi.
Ağacın arkasından nasıl vuruyorsun? Gel kanka gel. Vur onu vur. Bir arkadaşı bayık. Arkadaşı bayık onun.
Havada bayıldı abi koşarken.
Önümüzdeki evde adam var. Bak hemen şeyde.
Şu karşımızdakinde mi?
Hemen sola geç. Hemen sola geç. Biri gene groza bulmuş ya. O grozalı vuruyor. Kaskımı maskımı aldı. O evde de adam var. Etrafımı sarıldı kanka. Kaç kaç etraf.
Düşman görüldü.
Gel kanka kaldır Allah kahretsin.
<laughs> O neydi ki ya? <laughs>
Ya pompalıdan başka bir şey bulamadım. İki tane pompalım var ya. Uzatılmış şarjör attım sana.
Uzatılmışlık bir silahım yok ki abi. Abi bunda avuk var, sen al abi.
Kitim yok. Sen onu koru. Sen beni koru.
Ben sana bir tane kit vereyim abi.
556'm da çok yok.
Sandıktan aldın mı? Var mı?
Yok bunu sardım şimdi. Dursun sende. Yok sandıkta yok. Şu evde adam var.
Enemies ahead.
Baydım. Bomban varsa atsana o evin sağına.
Sis var abi. Bir de şu arkada bir adam var.
Dur.
Düşman görüldü.
Arkamızdaki evde. Nerede bu, yukarıda mı?
556'm yok benim. Ay orospu çocuğuna bak, nereden vurdu beni? Kanka ben yukarıda kaldım.
Gördüm abi, bir saniye. Bende de mermi kalmadı var ya.
Ne istiyorsun?
UMP var şu an elimde. Normal silah bulamadım. Şu öldürdüğüm kamuflajlıyı bir lootlasam belki içinden iyi bir şeyler çıkabilir.
Tamam, şu önümüzdeki adam nerede? Evde mi hala?
Aynen. O çıktı sanırsam ya.
Önümüz...
O çıkmış abi, dışarıda var bir tane.
Hay Allah'ım, hala sıkıyor bana ya.
<laughs> Haha, adamı.
Ya o evdeki hala sıkıyor bana ya. Şeyin var mı, sargı bezin, kit mit buldun mu bir şeyler? Benim enerjim yok, çıkamıyorum. Sisim var, sis atacağım yola.
At abi.
Ama dur, daha çıksak bir daha geri dönemeyiz.
Biz bence şuradaki tepenin etrafından dolaşalım.
Oraya mı çıkalım? Şuraya atıyorum bak. Adam geldi. Burada burada burada. Devam et, devam et. Bende 556 var.
Hayda, sen nereden vurdun ya? Şuna bak bu. He.
Yavşağa bak, görmedin doğrudan. Neyse bir daha.
Aynen. <laughs>
Dilmos yaramadı bize. Dilmos yaramadı.
O 44. seviye olmuşum. Dur sergile değil. Devam et. Hazır ol dedim abi.
Nasıl?
Hazır ol dedim. Başlayacaksak
Başladık. Başladık.
olur.
Benim geç geldi ekran ya.
Olsun. Eğlence parkı ne? Hmm. 9 saniye demiş ama 16 saniye oldu abi. Başladı.
Ya vereceksin mahkemeye bunları.
<laughs> Aynen. Şimdi nereye? Pochinki. <laughs>
Şey olsa bayramda hava güzel olsa burada. Heh, Pochinki savaşları da başladı. Tamam. Burası alan içi olursa şuraya gideriz.
Ortaya bir yere tıkladım abi ya. Şansa kadarı.
Silah bulamadık ya. Orası zaten alan içi. Pochinki savaşları abi, başka bir şey değil.
Aynen.
Salla.
Kilise de şeyin dışında.
26 kişi Pochinki.
Alanın dışında.
Evet. Yolun bu tarafına atlayan olur diye düşünüyorum ama
Şans abi. Ya ben o şeyde bir de
hala havada kaldım ben. Önünde bir takım var. Senin orası çok kalabalık. Bunda çok göstermemek lazım sağa sola kendimiz.
aynen.
Avuk buldum. Bizim tarafta adam var çünkü. Evet.
Bunlar ne yapıyor abi?
Önümde acayip. Bizim Önümüzdeki eve geçmemiz lazım Turan. Bekle. Orada adam olabilir, bekle.
I need a backpack.
556 var mı fazla?
Yok abi, adamlar geliyor.
Önümüzdeki evdeler ya. Aslında sollu karşıya geçsek. Önümüzdeki evler full dolu.
I need a backpack.
Bu niye sürekli böyle bir şey diyor ki?
Aynen, bitir onu. 556 556 yok hiç. Thompson'a mı geçsem?
9 milimin var mı abi?
Mecbur Thompson'a geçiyorum kanka. 9 milim kullanıyorum. Al onu, al 9 milimi. Tamam, al 9 milimi.
Ben de sana şey vereyim. Alan geldi abi.
Aa, alan geliyor, kaç. Kaç. Öldüm ya. Hemen yanında, hemen yanında. Sağında, sağında.
Ay seni ya.
Hadi be.
<laughs> Ya ortalığı düzelteyim dedim. Seni içeriye çekeyim <laughs> derken arkadan vurdu.
Ben dedim sana ama duyamadım onu.
Aynen. Hadi tekrar.
Şey adamıyız. Biz şey adamıyız. Sağ adamıyız. Şehir savaşları bize göre değil.
Aynen.
Ya ortaya atlasak arada kalıyoruz. Kenara atlasak içeri giremiyoruz.
<laughs> Vallahi sorma. Dışarıya atladım. Solda 4 kişi, sağda 3 kişi vardı biliyor musun? Birbirleri çatışıyorlardı.
Bunu hiç şey yapmadım abi. Hiç kesmedim biliyor musun?
He, tamam olsun. Oo, military savaşları kanka.
Öldüklerimizi de <laughs> aynen. Öldüklerimizi de şey yapıyorum yani devam ediyor şu an kayıt biliyor musun aslında?
Tamam, sıkıntı yok kanka. Şunlar şey miydi? Tepe olan yerler miydi? Var mıydı orada bir yer?
Aklımda çok güzel bir yer var abi aklımda.
Şu hemen altımızdaki yer mi?
Evet.
Yok. O şeyler vardı ya, orası aslında güzel olurdu. Bu bina mı? Giriyorum hemen.
Olur abi.
Yakın gel. Av pompalı ikilisi buldum.
Geliyorum abi.
8x'i ne yapacağız burada ya? Adam geldi buralara. Neredesin?
Seslerini duyuyorum da.
Acayip loot var burada kanka.
Daha göremedim.
Neredesin sen?
Yanındayım.
Tamam.
Buradan geliyorlar.
Military nerede? Tamam. Burada biri bayılmış. Daha var.
Dur abi sakin geliyorum.
Bize sıkıyorlar, sıkıyorlar. Onun lootuna baksaydık iyiydi de.
Nereden sıkıyorlar görebildin mi?
Bakabilir miyiz? Sisim var. Hemen karşımızdan. Şurada, şuradan.
Görebilseydim. Keşkeciklerim.
Sisim var mı?
Var var.
Nerede? Hayır. Ben 7.62'yi bırakıyorum.
8x'i ben aldım abi.
2 avuk yapıyorum. Ama alamıyorum. Groza alacağız mecbur. 7.62 mi yok? 5.56 mı yok?
Ben 30 tane attım abi yere. Yolda geçerken buldum da.
Tamam, 5.56 şimdilik iyi. Burada karda oynasak hiç fena olmayacak.
Ben karaldım bir tane.
Groza'yı bırakıyorum mecbur. O zaman ben şey oynayayım. Tamam yürü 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 kanka. Beni. Hop sıkıyorlar.
Bir hareket görsem var ya, ya da bir ışık. Patlatacağım hemen.
Dur kanka. Yanımızda mı adam? Sen misin ha? Korkuttun beni kanka. 8x'im var istiyorsan.
Ben buldum abi bir tane 8x.
Tamam şu içeride daha root var da içerisini bir rootlayalım kanka.
Bana yelek lazım ya. İkinci
Tamam bakıyorum kanka.
seviye yelek varsa alayım.
Şuradan çık. Ha, o tarafa gideceğiz kanka biz. Rootlanıp hemen gitmemiz lazım. Burada var galiba kanka. Yok elbiseymiş o.
O benim gömleğim abi. Ben kamuflajı giyince.
Aa burada var. Burada var gel. Burada var.
I got supplies.
Hadi çıkalım.
Üçüncü seviye vardı da yıpranmıştı. Adam botun üzerindeydi. Öldürünce
Kanka sanki buradan alana gitsek daha iyi. Bak sağ taraftan çok zor gireceğiz gel. Şu evin arkasından girelim gel.
kestirme mi diyor.
Kanka burası daha yakın. Daha oradan şimdi geçemeyeceğiz biz. Bizim solumuz şey. Enerji içeceklerini de toplayalım. Şurada 4x uzatılmış şarjör burada. Tamam. Buradan rutlana rutlana gidelim işte. Bir tane medkit buldum. Çok güzel. Bomba buldum. Çok güzel. Şu kuleyi alırsak. Gel gel. Kanka çok güzel bir yer buldum. Gel.
Geliyorum abi, peşindeyim.
Holom yok sadece. Holo almayı unutmuşum.
Holo vereyim ben sana.
Ver kanka bir tane. Buradan görebilir miyiz ki adamı? Nerede bu lavuklar?
Alanın dışında kalacaklar ama.
Solumuz temiz gözüküyor. Buradan sonra şu an bizim burası hala çok güzel.
Aynen.
Aşağıdan oynayalım. Buradan çok kabak gibi gözükeceğiz. Ha gördüm. Şurada.
Enemies ahead!
Bir daha atabilir misin abi? Mümkünse.
Enemies ahead!
Kanka şuraya geliyor kamuflajlı. Tankerlerin arkasına geçsek. Aç. Hop.
Seni görüyor abi.
MK'yı nereden? MK'yı nereden buldu o ya? 4 kişi onlar. Geçiyorlar solda bak, gördün mü?
Düşman görüldü.
Bir tanesini baydım.
Aynen, ben de ona sıktıydım.
Onlar bize gelecek kanka. Biri geliyor, arkalıyor bizi galiba. Sağdan geliyor. Yo. Kulübenin arkasında. Bu şeyin arkasında o. Çıkma çıkma, görürler. Düşme düşme.
<laughs> Nasıl?
Öldü mü oradaki? Ben attım bombayı.
He, ikisi de. İkisi de öldü abi.
Biri orada bayılmıştı. Sesin var mı hiç?
Sis var.
At şuraya uçağa doğru.
Biri sağımda.
Biri geliyor. Bayılanı kaldırdılar mı? Bir kişi kalmış zaten oğlum.
Diyorum ya abi.
Kaldır. Burada bir yerde o. Nerede o? Keko? Sise git, sise git. Alana git. Aç.
Heh, aynen. Ben de onun için geriye döndüm. Sen vurdun biliyor musun? <laughs> Güzel oldu bak bu sefer.
Kanka rahat ol. Aynen.
Bitirici.
4 kişi, son adamlar 4 kişiydi kanka. Bir takımdı yani onlar.
Öyle mi? Ha, tam bir takımdı, anladım.
Tabii.
Bizi şey yapmak için, sarmak için.